Tevbe kırk yedi Kırık Meal. Lev haracu çıkmış olsalardı nerede? Fikum sizin içinizde ma zadu artış sağlamazlardı kime? Küm size illa habalen ancak şer ve fesat artırırlardı. Ve le evza'u ve elbette koştururlardı nerede? Hilalakum aranızda. Ne oldukları halde? Yebgûne aramakta oldukları halde kime? Küm size neyi? El fitnete fitneyi. Ve fikum içinizde vardır ne vardır? Semma'une çokça kulak verenler kim için? Lehum onlar için. Vallahu Allah kimdir? Alimun hakkıyla bilicidir. Kimi? Bir zalimin o zalimleri. Lev haracu fikum ma zadukum illa habalen ve la evza'u hilalakum yebğunekumul fitnete ve fikum semma'une lehum vallahu alimun bizzalimin. Onlar da sizin içinizde çıkmış olsalardı size şer ve fesattan bir de düzen bozmaktan başka bir artış sağlamazlardı. Ve elbette aranızda görüş ayrılığı çıkarmak suretiyle size fitne ulaştırmayı aramakta oldukları halde kovuculuk ve birbirine düşürme konularında aranızda at koştururlardı. İçinizde onlar adına casusluk yapmak üzere sizin söylediklerinize çokça kulak verip kendilerine nakledenler de vardır. İçinizde onları iyice dinleyip etkilenerek sözlerine itaat eden zayıf kalpli kimseler de vardır. Allah ise o zalimlerin yaptıklarını da yapacaklarını da tüm niyetlerini de hakkıyla bilen bir alimdir.